11. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. 11. sınıf Kur'an-ı Kerim 2. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci videoyla ve birinci soru Kema salleyte. Salli duasından alınmış olan bu bölümün devamı aşağıdakilerden hangisidir? Salli barik duaları diyebiliriz. Yani kema salleyte'den sonra ne gelecek? Allahümme salli ala inneke hamidun mecid ala İbrahim kema barakte. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid diye devam eder. Kema salleyte'den sonra gelecek olan ifadeler ala İbrahim'edir. Birinci soru C şıkkı. İkinci soru Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi. Yukarıda tahiyyat duasından bir bölüm alınmıştır. Şöyle yapalım yukarı dediğine göre. Bu bölümün devamı aşağıdakilerden hangisidir? Şuradaki bölüm tahiyyat duasından alınmıştır. Namaz kılarken oturduğumuzda okuduğumuz dua. Bunun devamı Esselamu aleyna eşhedü en la ilahe illallah ve ala ibadis salihin ve ala ibadillahi salihin ve berekatuh. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh'tur. O zaman burada da D şıkkını işaretliyoruz. Miraç'ta Allahü Teala Peygamber Efendimiz'e hitaben Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü, sana selam olsun ey peygamber, ey nebi dedi. Bu Allahü Teala'nın sözüdür. Peygamber Efendimiz Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin dedi. Selam alırken de bize ve salih kulların üzerine olsun dedi. Yani kendisini ve ümmetinden, Allah'ın kullarından salih olanları da buraya kattı. Buranın devamı kısaca burasıdır. Yelheth zalik. Buranın devamı da var arkadaşlar. Miraç'taki Allahu Teala ile Peygamber Efendimiz arasında konuşulanlar, onları araştırır öğrenirsiniz. Yelheth zalik, Kur'an'dan alınmış olan bu ifadede ne tür bir idgam vardır? İdgam-ı mütecaniseyn, idgam-ı şemsiye, idgam bila gunne. Oraya bir tane A gelecek. Evet, idgam ma'al gunne, idgam mütekaribeyn. İdgam ma'al gunne bila gunne olamaz. Neden? Çünkü bu ikisinin olması için biliyorsunuz ki tenvin ve nunu sakin olması lazım. Burada yok. İdgam-ı şemsiye de olamaz. Neden? İdgam-ı şemsiye olmaz için lam-ı tarif olması lazım. Lam-ı tariften sonra da bu harflerden, idgam-ı şemsiye harflerden biri olması lazım. Ne lam-ı tarif var ne de şemsiye harflerden biri var. O da olmaz. O zaman İdgam mütekaribeyn var ve idgam mütecaniseyn var. Burada iki tanesi kaldı. İdgam mütekaribeyn de olmaz. Çünkü bunun harfleri lam, ra farklıdır. Burada idgam mütecaniseyn olur. Z, zel, f, ba, mim bunların harfleridir. Yani S'den sonra D geldiği zaman yelhezzalik, yelhezzalik değil de yelhezzalik deriz. Buradaki S'yi Z'ye dönüştürürüz, idgam ederiz ve orada şedde olur. Okunuşu şöyle olur. Yelhezzalik. F'yi kaldırıyoruz. Onun yerine Z'yi getiriyoruz ve şeddeli gibi şeddeli olarak okuyoruz. Yani burada kısaca idgamı mütecaniseyn var. Ve netûbü ileyke ve netevekkelu aleyke. Yukarıdaki bölümün devamı aşağıdakilerden hangisidir? Men yefcuruk neşkuruke ve la nekfuruk ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve nüthni aleykel hayr. Ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayr. Devamı budur. Kunut dualarını okurken bunları ne yapıyoruz? Her gün vitir namazı kılarken söylüyoruz ve okuyoruz. Ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nüthni aleykel hayr diye devam ediyor. O zaman burada da D şıkkını işaretliyoruz. Beşinci soruya geçmeden bir hatırlatmada bulunalım. 11. sınıfa ait İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Toplamda 50 video. 1. üniteden 6. üniteye kadar ve yine ikinci bir oynatma listesinde de bazı derslerin Kur'an-ı Kerim, Arapça, temel dini bilgiler, Kur'an, Peygamber Efendimizin hayatı, siyer, din kültürü, akaid ve tefsir. Bu derslerin de sınavda çıkmış soruların şu anki yapmış olduğumuz derste olduğu gibi çözümü var. Bilginiz olsun. Şimdi 5. soru. Hz. Musa Aleyhisselam'ın vahiy aldığı ve dağın ve kendisine Firavun'a karşı yardımcı seçilen kardeşinin adı hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Sina Dağı Hazreti Harun, Tur Dağı Hazreti Hızır, Tur Dağı Hazreti Harun, Meyden Dağı Hazreti Davud, Medyen'de olabilir. Burası Sina Dağı Hazreti Davud. Evet, buradaki dağın ismi nedir? Sina Dağı'dır. Sina Dağı'nda, Tur Sina daha doğrusu Allahu Teala ile konuşuyordu Musa Aleyhisselam. Peki Firavun'a Harun ahi diye Kur'an-ı Kerim'de de anlatılıyor. Veziren diye, bana vezir olarak, yardımcı olarak ver diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bu da kimdir? Musa Aleyhisselam'ın kardeşi Harun Aleyhisselam'dır. O zaman Sina Dağı, Sina Dağı değil tabii ki, Tur Dağı ve Hazreti Harun olarak işaretliyoruz. Tur Sina olunca bir an karıştırdım. Tur Dağı ve Hazreti Harun. Evet, burada Tur Dağı ve Hazreti Harun olarak işaretledik ama Tur Sina diye söyleniliyor. Yani ve Tur Sinine ve hâzel beledil emin ve tini ve zeytuni. Tin suresinde de bu şekilde. Yani orada ikisi de geçiyor. Burada sanki soruda bir yanlışlık, cevaplarında bir yanlışlık var gibi. Bu ikisi bir arada olmaması gerekirdi. Ya Tur Sina olacaktı ya da Tur veya Sina Hazreti Harun olması gerekirdi. Siz Tur Sina olarak bilin arkadaşlar, yeter.
Evet, 5. soru C şıkkı ve Tur-u Sina. Sina'yı da oraya ekliyoruz. 6. soru aşağıda Yasin suresi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kur'an-ı Kerim'in 36. suresidir. 83 ayetten oluşmaktadır. Mekke döneminde inmiştir. İndiriliş sebebi ölülere okunmasıdır. Hazreti Peygamber tarafından Kur'an'ın kalbi olarak nitelendirilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Kur'an'ın kalbi olarak nitelendirilmiştir. Doğrudur. Mekke döneminde inmiştir. Doğrudur. 83 ayetten oluşmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in 36. suresidir. Burası da doğrudur. Ama indiriliş sebebi ölülere okunmasıdır. Yani indirilme nedeni sadece ölülere okunması için indirilmemiştir. Ama ölüler için de okunmaktadır. Orası ayrı bir konu. Yani indiriliş sebebi bu değildir. Burası işte yanlıştır. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in indirildiği dönemde Arabistan Yarımadası'nda görülen dini inançlardan biri değildir? Yahudilik, putperestlik, Mecusilik, Hanefilik, Hristiyanlık. Yani dini inançlar derken tabi bunu batıl olun, batıl bunlar. Şimdi o dönemdeki inançlardan birisi dinlerden değildir. O da nedir? Hanefiliktir. Hanefilik Peygamber Efendimiz'den sonra tabi'in, hatta Eshab-ı Kiram'dan da sonra çıkmış İmam-ı Azam Hazretleri'nin kurmuş olduğu bir mezhebin ismidir. 7. soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. 8. soru, Kur'an'ın indirildiği dönemde Mekke ve civarında ekonomik hayatla ilgili aşağıdan hangisi söylenemez? Geçim daha çok tarım ve hayvancılığa dayanıyordu. Haram aylarda Kabe ve civarında kurulan panayırların ticaretin gelişmesine büyük katkı sağlıyordu. Tarımsal ürün olarak daha çok hurma yetiştiriliyordu. Hayvancılıkta deve ve küçükbaş hayvan üretimi ön plandaydı. Ekonomiyi geliştiren esas unsur ticaretti. Evet, bunlara bakıyoruz. Burada geçim daha çok tarım ve hayvancılığa dayanıyordu. Burası yanlış. O zaman ticaret ön plandaydı ki burada da zaten B şıkkında o anlatılıyor. Yani küçük baş, büyük baş, yani deve üretimi onlar da vardı. Ekonomi geliştiren ticaretti diye zaten burada bahsediliyor. Yani asıl geçim tarım ve hayvancılık değildir. Onun için burada A şıkkını işaretliyoruz. 9. soru 11. sınıf Kur'an-ı Kerim 2. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. 1. video ve 9. soru. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği dönemde Mekke ve civarındaki sosyal yapılanmayla ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur? O dönemde Mekke ve civarında insan arasında sosyal eşitlik ve adalet sağlanmıştı. İnsanlar üst tabaka, orta tabaka ve alt tabaka şeklinde sınıflara ayrılmıştı. Üst tabaka alt tabakanın haklarını gözetmeye çalışırdı. Kadın erkek arasında fark gözetilmezdi. Kahinler ve din adamları itibar görmezlerdi. Şimdi burada doğru diyor. Yani bu doğru bir tane, yanlış dört tane. Kahinler ve din adamları itibar görmezlerdi. Bu yanlış, itibar görürlerdi. Bu yanlış.
Kadın erkek arasında fark gözetilmezdi, gözetilirdi. Kadınların bir itibarı yoktu. Üst tabaka alt tabakanın haklarını gözetmeye çalışırdı. Hayır, çalışmazdı. Bu da yanlış. O dönemde Mekke ve civarında insan arasında sosyal eşitlik ve adalet sağlanmıştı. Hayır, yoktu öyle bir şey. Adaletin ağası yoktu. İnsanlar üst tabaka, orta tabaka ve alt tabaka şeklinde sınıflara ayrılmıştı. İşte bunlar olmayınca da insanlar bu hale ayrılmıştı. İşte bu doğrudur. Yani insanların cahiliye dönemindeki insanların durumu buydu. Burada 9. soru için B şıkkını işaretliyoruz. 10. soru Hz. Musa aleyhisselam ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hz. Musa sadece İsrailoğullarını uyarmak ve onları kurtuluşa eriştirmek üzere gönderilmiştir. Hz. Musa Firavun'un sarayında Firavun'un eşi Hz. Asiye validemizin himayesinde büyümüştür. Hz. Musa Mısır'dan kaçtığında İshak Aleyhisselam'ın yanında 10 yıl kadar kalmış ve onun kızlarıyla evlenmiştir. Hz. Musa'nın mucizelerinden biri de hayvanların dilinden anlamasıydı. Hz. Musa'yı takip eden Firavun Kızıldeniz'i geçerken deniz kapanmaya başlayınca imana gelmiş ve tevbesi kabul edilmiştir. Edilmemiştir ve boğulmuştur. İşte bunlar yanlış. Hayvanların dilinden anlamasaydı o Süleyman Aleyhisselam'a ait bir mucizedir. İshak Aleyhisselam'ın yanında Mısır'dan kaçtığında ne? Mısır'dan Ürdün tarafına geldiği zaman Mediyen diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ürdün'ün Mute Savaşı'nın yapıldığı yere yakın bir yerde yine Medyen var. Orada Musa Aleyhisselam Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarına yardım etmiştir ve 10 yıl kadar Şuayb Aleyhisselam'ın yanında kayınpeder oluyor, kalmıştır İshak Aleyhisselam. İşte bu da yanlış. Şurada burası da yanlış. Evet. Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında Firavun'un eşi Hazreti Asiye validemizin himayesinde büyümüştür. Burası doğru. Yani Musa Aleyhisselam'la ilgili olarak sadece B şıkkı doğrudur. 11. soru. Ahkaf suresi Ahkaf diye geçiyor. 15. ayette Yüce Allah'ın Peygamber Efendimiz'e onun şahsında da biz Müslümanlara öğretilen duada aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmemi bana ilham et. Senin razı olacağın salih ameller işlememi bana ilham et. İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Neslimi de salih kimseler yap. Muhakkak ki ben sana teslim olanlardanım. Şimdi Ahkaf suresinin 15. ayet-i kerimesini buraya yazdık. Burada olmayan neler? Bu soruluyor. Burayı biraz büyütmek gerekir. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi Bana anne babama verdiği nimetlere şükretmemi bana ilham et. Nerede? Hemen buluyoruz. Bana anne babama işte burada geçiyor. Bunu A'ya buraya işaretledik. B. Senin razı olacağın salih ameller işlememi bana ilham et. Senin hoşnut olacağın iyi ve doğru işe bana başarılı yap. İşte bu da burada geçiyor. Hoşnut, razı olmak. İslam'a ve Müslümanlığa yardım. O dursun bir. Neslimi de salih kimseler yap. Soyumu, işte burada soy diye geçiyor. Nesil. Muhakkak ki ben sana teslim olanlardanım. Muhakkak kuşkusuz ben sana teslim. O da sonda. Bu da var. İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Tabi bu da bir duadır. İyi bir duadır. Men müsbet ama burada bu geçmiyor. O zaman burada ne yapıyoruz? 11. soru için B şıkkını 15. ayette İslam'a ve Müslümanlara yardım et diye bir cümle ifade geçmediği için burada B şıkkını pardon değil C şıkkını işaretliyoruz. 11C. Devam ediyoruz 12. soruyla. Aşağıdaki cümlelerin hangisi Kur'an'a bütüncül yaklaşım en iyi şekilde ifade eder? Bütüncül yaklaşım ayetleri diğer ayetlerden bağımsız olarak ele alınmaktır. Bütüncül yaklaşım ayetleri diğer ayetlerle birlikte ele almaktır. Bütüncül yaklaşım ayetleri diğer ayetlerle indirildiği ortamla bağlantı olarak ele almaktır. Bütüncül yaklaşım ayetlerin tümünü ezberlemek ve ona göre hüküm çıkarmaktır. Bütüncül yaklaşım hadisleri ve tarihi verilere dikkat ederek sonuca varmaktır. Evet, burada kayıt sorularına geçiyoruz. Şimdi bu sonuncu soru olduğu için 12. soruyu arkadaşlar, 11'di burası, evet. 12. soruyu size bırakıyoruz. Bunun cevabını yorumlar kısmına A, B, C, burası böyle biraz karışmış. Şurayı düzeltelim. Böyle düzelmiyor. Biz en iyisi silelim. Yani A, B, C, D ve E. Hangisi ise arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Şimdi 10. 11. sınıfa ait iki tane oynatma listesinden bahsetmiştik. Onlara bakalım, sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, kanalımızın ismi Bilgi Akademi, gördüğünüz gibi. Öncelikle abone olmanızı rica ediyoruz. Abone olduktan sonra da buradaki bildirim zilini açın ki özellikle yazılılar haftasında yükleme yaptığımız zaman yazılı videolarına size bildirim olarak ulaşsın. Sonra burada oynatma listelerine tıkladığımızda görüyorsunuz 4. sınıftan 12. sınıfa kadar yazılı soruları var. 5. sınıftan 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 8 sınıfında İmam Hatip Arapça ders kitaplarının tercümesi var. Sizin için önemli olan iki şey var burada. Birincisi 11. sınıf Arapça ders kitabının tercümesi burada. Tıkladığımızda 50 video var.
Evet, 21. video 4. ünite 1. ders diye başlıyor. İkinci dönem büyük bir ihtimalle buradan başlayacaksınız. Çünkü kitap 6 ünite, ilk 3 ünite 1. dönem, sonraki 3, 4, 5 ve 6. üniteler de ikinci dönem okutuluyor. Evet, gördüğünüz gibi tercümeyi bu şekilde yaptık ki size kolaylık olsun diye Arapça ifadelerin altına Türkçelerini, tercümelerini ekledik. Kitap haliyle biraz zor, biraz değil bayağı zor. İşin açıkçası size kolaylık olsun diye Türkçe ifadeleri oralara yerleştirdik. Tercümesini oraya koyduk. Bilginiz olsun. Şimdi bu 11. sınıf Arapça ders kitabının tercümesiydi. 1. üniteden 6. üniteye kadar böyle devam ediyor. Toplamda 50 video. Ondan sonra burada yazılı soruları var. 11. sınıf yazılı sorularına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Arapça, bayağı da video var Arapça, din kültürü, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, tefsir, tefsir, Arapça tekrar, evet, akaid, bu şekilde sınavlarda çıkmış soruların çözümü var. Yani buradaki yayınlamış olduğumuz sorular önceki sınavlarda çıkmış sorular, bir benzeri veya aynısı çıkacaktır. Bilginiz olsun. Yani 11. sınıfa ait iki tane oynatma listesi var. Birinde İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var Türkçe'ye. Birinde de yazılı sınav soruları var. Derslerin bilginiz olsun. Şimdilik bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın.